onuncu sınıflar Tarih Ders Kitabı birinci ünite üçüncü bölüm ikinci konu. Türkiye Selçuklu Devleti bin yetmiş yedi bin üç yüz sekiz. Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu Selçuklu soyundan Oğuzların Kınık boyuna mensup Süleyman Şah'tır. Alp Arslan döneminde Anadolu fetihlerine katılan Süleyman Şah, Bizans'taki karışıklıklardan yararlanarak bin yetmiş beş yılında İznik'i fethetti. Bir süre sonra İzmit'i alarak Üsküdar önlerine kadar geldi. Boğazlardan geçen gemilerden vergi almaya başladı. Süleyman Şah, Anadolu'da merkeziyetçi bir devlet kurmak istedi. Anadolu'da dağınık halde bulunan Türkleri tek çatı altında birleştirmeye çalıştı. Fetihler sırasında birlikte hareket ettiği Türk boylarını Bizans sınır boylarına yerleştirdi. Ancak bir süre sonra kardeşi Mansur'un çıkardığı ayaklanma ile uğraştı. Ayaklanmayı Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın gönderdiği kuvvetlerle bastırdı. Bu olaylardan sonra Melikşah'ın gönderdiği bir fermanla Anadolu Sultanlığını Süleyman Şah'a verdi. Böylece İznik merkez olmak üzere Türkiye Selçuklu Devleti kurulmuş oldu. bin yetmiş yedi. Süleyman Şah, devletin hakimiyet sahasını genişletmek amacıyla bir süre sonra Çukurova'ya yöneldi. Tarsus ve Adana'yı fethetti. Halep'i de almak isteyince Selçuklu Sultanı Tutuş ile arası açıldı. Halep civarında yapılan savaşı Süleyman Şah kaybetti ve savaş meydanında öldü. bin seksen altı. Türkiye Selçuklu Bizans mücadeleleri. Türkiye Selçukluları ile Bizans arasındaki ilk mücadeleler yukarıda da belirtildiği gibi Süleyman Şah döneminde başladı. Türkiye Selçuklularının her geçen gün Anadolu'ya hakim olma gayretleri yüzünden bu mücadeleler giderek arttı. Birinci Kılıç Arslan dönemi bin doksan iki bin yüz yedi. Birinci Kılıç Arslan, Süleyman Şah'ın vefatıyla bozulan devlet düzenini sağladıktan sonra Bizans üzerine baskı kurdu. Bu sırada Çaka Bey de İstanbul'u kuşatma planları yapıyordu. Bundan rahatsız olan Bizans, Birinci Kılıç Arslan'ı aynı zamanda kayınpederi olan Çaka Bey'e karşı kışkırttı. Çaka Bey'in daha fazla güçlenmesinden çekinen Birinci Kılıç Arslan, Bizans'ın oyununa gelerek Çaka Bey'i öldürttü.
Birinci Kılıç Arslan, Batı sınırlarını güvenlik altına almak amacıyla Bizans'la bir antlaşma yaptıktan sonra doğuya yöneldi ve Malatya'yı kuşattı. Ancak Haçlı ordularının Anadolu'ya doğru ilerlediği haberini aldı. Kuşatmayı kaldırmaya mecbur oldu. İznik'e gelerek şehri savunmaya başladı. Kalabalık Haçlı kuvvetleri karşısında İznik'i terk ederek devletin merkezini Konya'ya taşıdı. Birinci Mesut dönemi bin yüz on altı bin yüz elli beş. Bu dönemde Bizans İmparatoru Manuel Komnenos, Türkleri Anadolu'dan atmak için büyük bir ordu ile harekete geçti. Birinci Mesut Konya civarında Bizans ordusunu ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu arada ikinci Haçlı ordusunun Anadolu'ya doğru ilerlediğini öğrenince Bizans'la antlaşma yapmak zorunda kaldı. Antlaşmaya göre Antalya ve çevresindeki bazı yerler Bizans'a bırakıldı. İkinci Kılıç Arslan dönemi bin yüz elli beş bin yüz doksan iki. Haçlı seferlerinin Anadolu'da yarattığı otorite boşluğundan faydalanan Bizans, Batı Anadolu bölgesindeki bazı toprakları ele geçirdi. Daha sonra Bizans İmparatoru Manuel Komnenos, Türkleri Anadolu'dan tamamen atmak için harekete geçti. Bizans ve Türkiye Selçuklu kuvvetleri Isparta'da Eğirdir Gölü'nün kuzeyindeki Kumdanlı mevkiinde karşı karşıya geldi. Miryokefalon Savaşı diye adlandırılan savaşı Türkiye Selçuklu Devleti kazandı. bin yüz yetmiş altı. Bizans tazminat ödemek koşuluyla barış istedi. Miryokefalon zaferi sonucunda Bizans'ın Anadolu'yu Türklerden geri alabilme umutları sona erdi. Anadolu kesin olarak Türk yurdu oldu. Bu tarihten sonra Anadolu'ya Türkiye denmeye başlandı. Türklerin batıya ilerleyişi hızlandı. Batı Anadolu'da Türk nüfusu arttı. Anadolu'daki ticaret yollarının denetimi büyük ölçüde Türkiye Selçuklu Devleti'ne geçti.